Gold Para nokta com'un değerli izleyicileri, haftanın son işlem günündeyiz. Bu hafta oldukça hareketli geçti. Ee, özellikle dış piyasalar itibariyle e, bazı tedirginlikler, bazı iyimserlikler e, birbirini nötrledi. E, böyle bir gelişme içinde hafta ortasında daha yatay bir piyasa görmüştük. Ancak dün itibariyle yine son gelen haberler çerçevesinde bir miktar hareketlendiğini görüyoruz. Ama bugüne geldiğimizde özellikle Çin'de ve Japonya'dan gelen haberler piyasaların iyimserliğinin artmasında etkili oldu. Özellikle Japonya'da yine parasal genişlemenin devam edeceği şeklindeki beklentilerin özellikle Japon borsasında yükselişlere neden olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan Çin'den sabah saatlerinde açıklanan iki bin on iki yılı büyüme rakamlarının beklentilerin üzerinde gerçekleşmiş olması yüzde yedi nokta dört beklenirken yüzde yedi nokta sekiz büyümüş olması iyimserliği biraz daha arttırdı ve bu çerçevede Asya borsalarında da toparlanmalar var. Muhtemelen bu dün bir miktar yükselen Avrupa borsalarına da etkili olacak. Tabii bu Asya ve Uzak Doğu borsalarının yükselişinde biraz da dün Amerika borsalarındaki toparlanmalarında etkisi var. Avrupa borsalarında da biraz da bilanço, aynı Amerika'da olduğu gibi bilanço sezonunun olması ve özellikle de e, temettü geliri iyi olacak hisselere doğru yönelmiş olması etkili oluyor. Bizde ise e, özellikle hafta başından beri pozitif ayrışma gösteren e, İ M K B'de dün de yine yükselişlerle yeni zirvelere ulaşıldı ve İ M K B yüz endeksinde seksen beş bin puan seviyeleri geçildikten sonra oralardan gelen bir, bir miktar satışlarla seksen dört bin sekiz yüz altmış puandan yedi yüz yetmiş sekiz puanlık bir yükselişle günü tamamlamıştık. Bugün de hem dış piyasalardaki iyimserlik hem de mevcut iyimserliğin bununla desteklenmesiyle birlikte yine seksen beş bin puan üzerinde şu anda seksen beş bin üç yüz seksen puandan işlem gördüğünü görüyoruz. Ama gün içinde haftalık kar satışları veya gün içindeki kar realizasyonlarıyla yine seksen beş bin puan aşağısına da gelebilir. Fakat bu düzeltmeler e, dünkü yorumda da belirttiğim gibi oldukça sağlıklı yeni yükselişlerin habercisi. Tabi burada özellikle e, borsadaki yükselişi e, değerlendirirken özellikle Türkiye'nin son dönemde ekonomik göstergelerindeki iyileşmeler, örneğin e, bütçe açığının yavaş yavaş azalıyor olması, cari açığın dün dediğim gibi e, azalıyor olması, diğer taraftan terör sorunun çözümüne dünü, yönelik dünkü e, yansımalar e, olumlu algılanıyor ve dolayısıyla da e, gelişmekte olan ülkeler arasında hem siyasi hem de ekonomik istikrarı e, ileriye dönük e, devam edeceği beklentisiyle Türkiye'ye ilgi devam ediyor. Yerlilerin de miktar buna katıldıklarını görüyoruz ve bu nedenle de borsada e, küçük çaplı geri çekilmeler yeni yükselişler şeklinde devam edecek gibi görünüyor. Döviz cephesinde ise oldukça sakin bir seyir var. Dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında dün de bir miktar hafif toparlanarak güne başladıktan sonra bunu sürdüremedi ve özellikle de mali e, borç tavanı konusunda Amerika'dan gelen açıklamalar e, bir miktar etkili oldu gün sonunda.
Özellikle günün ikinci yarısına kadar bir otuz üç yetmiş seviyelerine kadar yükselen dolar, euro dolar paritesinin Amerika piyasaları açıldığında Amerika'dan gelen haftalık işsizlik verilerinin beklentilerden olumlu gerçekleşmesi ve yine yeni baş, yeni konut başlangıçları verisinin olumlu gelmesiyle beraber paritenin bir otuz üç elli beşlere kadar gerilediğini gözlemiştik. Ama bugün itibariyle yine Uzak Doğu ve Asya borsalarında bir otuz dörtlere yaklaşan bir euro dolar paritesi söz konusu. E, bu yükseliş eğer bir otuz dörtlerin üzerinde kalırsa euro dolar paritesi kısa vadede bir otuz dört doksan beşlere kadar da yükselebilir. Tabii bu parite değişimleri içeride de dolar T L'nin bir miktar zayıf seyrinde etkili oluyor. Dün itibariyle bir yetmiş beş altmış T L seviyelerinden ortalama işlem gören e, dolar T L'nin bugün yine bir yetmiş beş altmış, bir yetmiş beş kırk T L seviyelerinden güne başladığını görüyoruz. Gün içinde pariteye bir miktar duyarlı olmak üzere e, dolarda daha yatay bir seyir ama Euro'da da e, bir miktar e, yukarı yönlü seyirler görülebilir. Dün itibariyle e, biraz da içeride dövizde satış baskısının etkisiyle parite yükselmesine rağmen Euro'nun iki nokta otuz dört yetmiş T L seviyelerinden e, işlem gördüğünü e, görmüştük. Bugün de iki nokta otuz beş iki nokta otuz dört seksen aralığında işlem görüyor. Gün içinde gerilemelerde iki nokta otuz dört seviyeleri, yükselişlerde de iki nokta otuz beş iki nokta otuz beş elli seviyeleri görülebilir. E, Dolar T L'de de özellikle bir nokta yetmiş beş altmış bir nokta yetmiş altı T L seviyelerinde hareket edebilir gibi görünüyor. Ancak döviz, özellikle doların bu zayıf seyri tabii ihracat konusunda bir miktar endişeler oluşturuluyor. Çünkü Türkiye e, özellikle ihracata dayalı büyüme, büyüme modelinde e, Türk lirasının değerlenmesi e, ihracatçıların dış pazar rekabetini bir miktar olumsuz etkiliyor. Bu nedenle önümüzdeki hafta yapılacak Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı önemli. Burada bir faiz indirimi söz konusu olabilir. E, bu arada e, tabii ki e, özellikle doların daha fazla gerilemesini frenleyecek yeni enstrümanlar da e, tekrar devreye sokulabilir. E, dolayısıyla kısa vadeli e, hareketler için her ne kadar döviz yatırım aracı olmasa da e, bu fiyat hareketlerinden e, faydalanmak için bir miktar bu seviyelerden dolar alınabilir. Önümüzdeki dönemde tekrar bir yetmiş sekizler görülebilir gibi görünüyor. E, dolayısıyla dövizde de böyle bir hareket var. Altın fiyatları hafta başındaki o yükselişini hafta ortasında sürdüremedi. Yatay seyre girdi. Dün de e, özellikle yön arayışı içinde önce aşağı yönlü bir yönü tercih etti. E, ve e, altın Amerika piyasaları açıldıktan sonra Gelen e, haberlerle birlikte bin altı yüz altmış yedi dolarlara kadar geriledi ki gün içinde bin altı yüz seksen bin altı yüz seksen üç dolarlar seviyesinde işlem görüyordu. Fakat e, bu arada yine e, Amerikan e, Merkez Bankası F E D e, eyalet e, başkanlarından gelen açıklamaların e, mali uçurum konusunda parasal genişlemeye daha çok ihtiyaç var şeklindeki açıklamalarla e, ve diğer taraftan e, Afrika'da gerek Cezayir'deki e, terörist baskınları gerekse Mali'deki yine çatışmalar nedeniyle Fransa'nın oraya o ordusunu göndermiş olması bir miktar tedirginlik oluşturdu ve spekülatif hareketler için bu haberler kullanıldı ve bin altı yüz doksan dolarlara kadar akşam saatlerinde altının yükseldiğini gözlemiştik. Amerika piyasalarında da bin altı yüz doksan beş dolar seviyeleri test edildi de daha sonra da bin altı yüz seksen yedi puandan kapan, seksen yedi dolardan kapanmıştı altının onsu. E bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında bin altı yüz doksan dolardan bir açılış oldu ve şu anda o seviyelerde yatay seyrediyor. Gün içinde yükselişlerde yine bin altı yüz doksan beş dolar onsta önemli bir direnci var. Buraya kadar gidebilir ama gerilemelerde de özellikle haftalık kar satışlarının da bir miktar etkili olması nedeniyle biraz da paritenin bu desteğiyle yükselmiş olan altının e, gün içinde bin altı yüz yetmiş beş dolarlara kadar gerilemelerde görebileceği bir seviye olabilir. Ancak e, uluslararası piyasalarda ve özellikle Amerika piyasalarının kapanışında da tekrar bin altı yüz doksan ve üzerine doğru bir hareket içinde olup hafta sonu riskini almak istemeyenlerin alımları gelebilir. Fakat görüldüğüm kadarıyla gerek dışarıda gerekse içeride bu fiyat yükselişleri e, satışlarla karşılanıyor. Dolayısıyla yükselişlerin daha sınırlı olduğunu görüyoruz. E, devam etmesi e, yine gelecek haberlere bağlı. Eğer parasal genişleme konusunda daha somut açıklamalar gelirse Amerika'dan altın biraz daha yukarı gidebilir. Ne zaman ki bin yedi yüz elli dolar ve üzerine geçerse o zaman yeni bir yükseliş trendi başlayacak demektir. Fakat daha önceki yorumlarda belirttiğim gibi özellikle Ocak-Şubat aylarında Amerika'da e, borç tavanı sorunu çözülene kadar bu dalgalı seyir devam edecek. Çünkü mali uçurumun biliyorsunuz harcama kanadı henüz daha düzeltilmedi. İşte bu süreçte, bu tartışmalar sırasında da altın dalgalı seyir izleyebilir ve dolayısıyla gerilemelerde bin altı yüz elli dolarlara kadar gerilemesi çok şaşırtıcı olmayacağı gibi yükselişlerde de bin yedi yüz doları görmesi de çok şaşırtıcı olmayacak. Bu süreç bunu ifade ediyor. Bunun içeride de yansımaları var. Dün itibariyle doksan beş nokta otuz beş T L'den yirmi dört ayar altın gram fiyatı güne başladıktan sonra e, gün içinde doksan dört nokta otuz beş T L'ye kadar da gerilediğini gözlemiştik. Ancak akşam saatlerinde tekrar gün açılış seviyeleri olan doksan beş nokta otuz beş T L'den günü tamamladı. Bugün de doksan beş nokta kırk T L'den açılmasını bekliyoruz. Gün içinde yükselişlerde doksan beş nokta yetmiş T L seviyeleri görülebilir. Gerilemelerde de yine doksan dört nokta elli T L seviyelerine kadar geri çekilmesi söz konusu olabilir. Bugün haftanın son işlem günü, onun için Dış piyasalardan gelecek ekonomik verilerle birlikte hafta sonu riski gündeme alındığında, ki geçen hafta alınmadı, alındığında böyle dalgalanmalar olabilir. Eğer hafta sonu riski alınmayıp kar satışlarının etkili olması halinde altın haftayı biraz da geçen haftaki gibi düşükte kapatabilir. Dolayısıyla böyle dalgalı seyir, spekülatif hareketler ve alıcı getirmeye yönelik fonların hareketleri devam edecek gibi görünüyor. Diğer taraftan tahvil bono faizlerinde yüzde beş nokta doksan dokuzlardan dün kapanmıştı. Bugün de bu seviyelere yakın yüzde altı seviyelerinden açılış var. Burada da tabii Merkez Bankası'nın bu, ay, bu ayki para kurulu toplantısı ve orada alınacak karar bekleniyor. O bakımdan e, enflasyondaki düşüşü de dikkate aldığınızda e, tahvil bono ile ilgi devam ediyor denilebilir. E, haftanın son işlem günü bu gelişmelerle e, yine sürecek. Dış piyasalardaki e, ekonomik veriler ve e, dış piyasalardan gelecek, özellikle Euro bölgesinden gelecek açıklamalar da tabii yine piyasaların yönü üzerinde etkili olacak. Ancak şunu unutmayalım ki iç piyasa kendi dinamiklerinde hareket ederken dış piyasalardaki iyimserliği de buna katkı sağlamasıyla beraber e, pozitif ayrışmasını bugün de dış piyasalara göre sürdürecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta yeni gündem maddeleriyle tekrar sizlerle bunları yorumlayacağız. Ee, görüşene kadar bol kazançlı, sağlıklı bir gün ve iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum.